Evet arkadaşlar, birinci konumuz olan üçgende açılar konusuyla karşınızdayız. Şimdi arkadaşlar açılar konusu hakkında birkaç şey söylemek istiyorum. Bazı arkadaşlarımız açıları önemsemiyorlar, ikinci plana atıyorlar. Dolayısıyla geometride sıkıntılar yaşıyorlar. Arkadaşlar bu konu önemli. Sandığınız kadar kolay değil. Tabii ilk başta kolay sorular çıkıyor karşınıza. Birkaç tane çözdükten sonra diğer konulara geçiyorsunuz hemen. Bunu hiç tavsiye etmiyorum. Öncelikle bu konuyla ilgili bulabildiğiniz kadar soru bulun ve bunları çözün. Neden? Çünkü arkadaşlar bundan sonraki konularda dörtgenler olsun, çokgenler olsun, kenarortay, açıortay, çember, daire, analitik geometri ve diğer konular. Bu konularda açıları bilmezseniz çok zorlanırsınız arkadaşlar. Bu kadar net. O yüzden ilk konuyu sıkı tutun, ilk konudan salmayın diyorum. Evet, sorularımıza başlayalım. İlk sorumuza bakalım. ABC bir üçgen demiş. AD ve AE kenarları birbirine eşit. DE ve EC kenarları da birbirine eşit demiş. ADB açısını 84 derece vermiş. Dolayısıyla alfa açısını bize sormuş. Soruya baktığımızda arkadaşlar iki tane ikizkenar üçgen görüyoruz. Hemen değer vermeye başlayalım. Bu açıya x diyeyim. İkizkenar üçgen olduğu için şu açıda x olur. Şimdi bu açıya y diyebilirim. Ancak öyle yapmıyorum. Ne yapıyorum? İki iç açının toplamı üçüncü açının dış açısına eşitti. Yani şu açı x, x daha 2x yapıyor. Neden böyle yaptım? Arkadaşlar geometri sorularında değişkenleri ne kadar az tutarsanız soruyu çözmeniz o kadar kolaylaşır. Baktığımda bu da bir ikizkenar üçgen. Taban açıları birbirine eşit olacak. Burası da ne olur? 2x olur arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şurada 180 derecelik bir açı var. Neye eşit bu açı? 84 artı 3x'e eşit arkadaşlar. 84 artı 3x 180 derece ise buradan x ne gelir? Çıkardığımızda 96, 32 derece gelir. Benden ne istiyor? Alfa istiyor. Alfayı bulmak için şu üçgene bakalım. Taban açıları 2x, 2x. Ben x'i biliyorum 32 derece. Dolayısıyla 2x ne olur? 64 derece olur. Diğer açı da 64 derece olacak. Bir üçgende iç açılar toplamı kaç dereceydi? 180 dereceydi. Dolayısıyla 64, 64 daha 128. 180'den çıkarırsam alfayı 52 derece olarak bulurum arkadaşlar. Cevabımız D şıkkı. Gelelim ikinci sorumuza.
Evet. ABC ve AED birer üçgen demiş. AB ve AC kenarlarını birbirine eşit vermiş. Dolayısıyla ikizkenar üçgen, hemen değerlerini yazalım. 180'den 50'yi çıkardım, 130, 2'ye böldüm, 65, 65 derece taban açıları. Bizden ne istiyor? X açısını istiyor arkadaşlar. X burada. Biraz önce bahsettiğimiz kural neydi? Bir üçgende iki iç açının toplamı üçüncü açının dış açısına, yani bütünleyenine eşitti. Dolayısıyla burada x artı 40 üçüncü açının dış açısı olan 65 dereceye eşit olacak. X buradan 25 derece çıkar arkadaşlar. Cevabımız D şıkkı. Gelelim üçüncü sorumuza. ABC bir üçgen demiş. <clears throat> BE ve AC kenarları birbirine eşit demiş. BE, AC kenarı birbirine eşit. Şimdi arkadaşlar burada bir şey söylemek istiyorum. Gördüğünüz gibi verilen eşitlikler alakasız yerlerde. Yani böyle alakasız yerlerde iki eşitlik görürseniz o sorularda mutlaka ya ikizkenar üçgen ya da eşkenar üçgen vardır. Bunu yakalamaya çalışacaksınız. Yani bu kenarlara eşit bir veya birden fazla kenar mutlaka vardır o soruda. Yoksa alakasız yerde iki eşitlik vermez. Şimdi devam edelim. Bizden ne istiyor? Alfa açısını istiyor. Arkadaşlar şu üçgene dikkat edelim. ADC üçgene dikkat edelim. 10 derece, 60 derece ve şu siyahla gösterdiğim açının toplamı, bu açıya ne diyelim? X diyelim. Evet. Bu açının toplamı neyi verecek bize? Üçüncü açının dış açısı olan 95 dereceyi verecek. Şu üçgene dikkat ettiğimizde iki açının toplamı üçüncü açının dış açısını veriyordu. Dolayısıyla 10, 60 daha 70, 70 artı x neyi verecek? 95'i verecek. X'i kaç bulurum ben buradan? 25 derece bulurum. Peki bu ne işimize yarayacak bizim? Soruya dikkatli baktığımda 25 derece olan bir açı daha görüyorum. Dolayısıyla BEC üçgene baktığımda taban açıları 25 derece olan bir ikizkenar üçgen görüyorum. O halde EC kenarı da BE kenarına eşit olacak. Onu da şöyle gösterdiğimde bakın yakaladık.
Şu iki kenar birbirine eşit. Tepe açısı kaç derece? 60 derece. Dolayısıyla ben ikizkenar üçgen olarak düşünürsem taban açılarına da 60-60 geliyor. İkizkenar üçgenden neye geçtik? Eşkenar üçgene geçtik arkadaşlar. Çünkü bu açı da 60 derece olacak. Şu açının tamamı da 60 derece olacak. Buraya 10 vermiş. Şu siyahla gösterdiğim açıya ne kalır? 50 kalır. Eşkenar üçgende neydi? Üç kenar birbirine eşitti. İki eşitliği gösterdik. Üçüncü eşitliği de gösteriyorum. Buradan bir ikizkenar üçgen daha yakaladık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi nereden nereye geldi soru. Şimdi alfayı bulmam için benim şu açıyı bilmem lazım. Bir kuralımız vardı. Onu şurada küçük bir şekilde göstereyim. Ben buna bumerang kuralı diyorum. Hani bizim çocukluğumuzda Zeyna vardı. Yaşıtlarım bilirler. Onun böyle bir bumerangı vardı. Fırlatırdı, geri gelirdi. Neyse. Bumerang kuralı diyorum. Arkadaşlar bu şekli gördüğünüz her yerde içerideki şu üç açının toplamı bize şu açıyı verir. Yani burada bakıyorum o şekil var mı? Var. Hatta üstünden geçelim. Şu gördüğünüz şekil arkadaşlar. Evet. Bu açı kaç derece? 85. Şu açı 25. Ne yapar? 110. Şu açı kaç derece? 60. 10 da ekledim. 170. Yani şuradaki açı arkadaşlar 170 derece. İkizkenar üçgenin tepe açısı 170 derece ise geriye kalan 10 derece ne olur? Tabanlara paylaştırılır. Dolayısıyla burası 5 derece, burası da 5 derece olur. Benden alfa istiyordu. Alfa ne oldu arkadaşlar? 5 derece oldu. Gelelim dördüncü sorumuza. Evet. BD'ye bir üçgen demiş. İki tane diklik vermiş, soru üzerinde de var. AF FE'ye eşit demiş. Şimdi AF şurası FE'ye eşit demiş. Onun dışında DT TC'ye eşit demiş. DT TC eşit demiş. ABC doğrusal demiş. Bize alfayı sormuş. Şimdi arkadaşlar dikkat edersek şurası şuraya eşit verilmiş. Şu üçgene dikkat edin. ABE üçgeni. Tepeden tabana bir dikme iniyor. Şurası da 90 derece. Ve tabanı iki eş parçaya bölüyor. Dolayısıyla bu üçgen nasıl bir üçgendir arkadaşlar? İkizkenar üçgendir. Şöyle ufak bir şekilde göstereyim onu da.
İkizkenar üçgende veya eşkenar üçgende tepeden tabana inilen dikme tabanı iki eş parçaya böler arkadaşlar. Bu ikizkenar ya da eşkenar üçgense şu taban açıları eşit olacak. Ben buna x diyeyim. Buna da x diyeyim. Aynı şey diğer tarafta da var. Ne demişti? DT TC'ye eşit demişti. Yani şurası şuraya eşit BDC üçgeninde ve tepeden tabana indiğim doğru dik. Dolayısıyla bu da bir ikizkenar üçgendir ya da eşkenar. Taban açıları eşittir. Ben buraya y diyeyim. Burası da y olacak. Benden neyi istiyor? Alfa istiyor. Alfayı bulmak için ne yapabilirim? Şöyle bakıyoruz soruya. Sayısal hiçbir şey verilmemiş bize. Değil mi arkadaşlar? <clears throat> Ama dikkat edersem şu iki açının toplamı üçüncü açının dış açısını verecek. Yani YG şurası ne olur? 2Y olur arkadaşlar. Aynı şeyi ABC üçgeninde de yaparsam, ABE üçgeninde pardon, X ve X'in toplamı dış açıyı, şurayı 2x'ye verecek bize. Dolayısıyla şu aradaki açıya ne kalır? 180 eksi 2x eksi 2y. Onu kullanacak mıyım soruda? Şöyle bakıyorum. Farklı bir şey görmeye çalışıyorum. Evet arkadaşlar, farklı bir şey gördük. Şimdi Daki kuralımız vardı. Daki kuralı bilmeyenler araştırsınlar mutlaka ya da başka bir videoda onu da sizlere anlatırım kısaca. Daki kuralı arkadaşlar, bir üçgende diklik, açıortay, kenarortay veya ikizkenarlık. Bunlardan herhangi ikisi varsa diğer ikisi de kesinlikle vardır. Daki kuralı bu kadar arkadaşlar. Şimdi ben şurada baktığımda bu üçgende diklik var. Bu dik olan doğru aynı zamanda kenarortay. Bakın diklik var, kenarortay var. Ne dedim? Herhangi ikisi varsa diğer ikisi de kesinlikle vardır. Dolayısıyla bu indiğim dikme aynı zamanda açıortaydır ve bu dikmenin indiği üçgen de ikizkenar üçgendir. Burası açıortaysa şuraya ne kalır arkadaşlar? 2x kalır. Şu açılar birbirine eşit olmak zorunda. Aynısı diğer üçgende de var. Tepeden tabana dikme inmiş. İki eş parçaya ayırmış. Diklik var. Kenar ortaylık var. Dolayısıyla açıortay ve ikizkenar olacak bu dikme. Şurası açıortaysa 2y'nin 2x'e eşit olduğunu görüyorum ben. 2y, 2x. Dolayısıyla x ve y birbirine eşit çıkıyor. Bunu yakaladığınızda zaten soru bitmiştir arkadaşlar. Şu açının tamamına bakarsam ben 2x, 2x, 2y. Ben bunu da 2x kabul edeyim. 6x toplamda kaç dereceye eşit? 180'e eşit.
Buradan x ne gelir? 30 derece gelir. Dolayısıyla y de 30 derece arkadaşlar. Şimdi değerleri yerine koyarsam ben şurası 2x 60 olur. Üzerine yazalım. Şurası 30. Şu açıda x'e eşitti 30. Biraz önce bahsettiğim bumerang kuralı burada da var arkadaşlar. Şöyle baktığımda 3 açımız belli mi? Belli. Burası 60, şurası 30. Ne yapar? 90. 30 da burada 120. Dolayısıyla alfa açısı 120 derece olur. Cevabımız D şıkkı arkadaşlar. Gelelim 5. sorumuza. ABC bir üçgen demiş. BD açıortay demiş. <clears throat> DC ve EC birbirine eşit demiş. Şimdi önce şu açıortaylara ben x diyeyim. Evet. İki açının toplamı üçüncü açının dış açısını verecekti. Burası ne olur? X artı teta olur. İkizkenar üçgense burası da x artı teta olur. Ne demiş bize? Alfa açısı teta açısının kaç katıdır demiş. Arkadaşlar şöyle bakınca alfa ile teta arasında bir ilişki kurmam lazım. Alfa burada şu üçgende ben alfa artı x üçüncü açının dış açısına eşit dersem ne eşit oluyor arkadaşlar? Bu açının tamamı 2 teta artı x değil mi? Denklemi yazalım. Alfa artı x, yani şu iki açının toplamı üçüncü açının dış açısı olan 2 teta 2 teta artı x'e eşit. X'ler birbirini götürdüğünde alfa teta'nın kaç katı arkadaşlar? 2 katı. Bize de bunu soruyordu. Cevabımız E şıkkı. Gelelim 6. sorumuza. ABC üçgeninde BAF, BAE soru üzerinde de verilmiş zaten. Şurada bir açıortay var. Şurada başka bir açıortay var. 60 dereceyi 70 dereceyi vermiş. Bizden ne istiyor? ABC ve ACB açılarının toplamını istiyor. ABC ve ACB. Şu iki açının toplamını istiyor. Öncelikle bu açıortaylara değer verelim yine her zaman yaptığımız gibi. Şurası x ise şurası da x olsun. Şurası y ise şurası da y olsun. Bu iki açının toplamı üçüncü açının dış açısına eşit kuralı. Gördüğünüz gibi kaç tane soruyu çözmemize vesile oldu. Umarım o kural da aklınızda kalır. X artı 60 üçüncü açının dış açısını, yani şurayı verir bana. X artı 60'tır burası. Y artı 70 üçüncü açının dış açısını, yani şurayı verir bana. Burası da Y artı 70'tir.
Bu açı doğru açı olduğu için kaç derece olacak? 180 derece olacak. Yani y artı 70 artı x artı 60 180 derece olacak. Dolayısıyla buradan x artı y kaç gelir arkadaşlar? X artı y 70 60 daha 130, 180'den çıkarırsam 50 derece gelir. Peki ne işimize yarayacak bu x artı y? Tepe açısına baktığımda arkadaşlar burası 2 tane x ve 2 tane y'nin toplamı. 2x artı 2y'nin toplamı. X artı y 50 ise 2x artı 2y ne yapar arkadaşlar? 100 yapar. Tepe açısı 100 olan bir üçgende taban açılarının toplamı kaç derecedir? 80 derecedir. Benden istediği de oydu zaten. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı olacak arkadaşlar. Gelelim 7. sorumuza. Evet. ABC ikizkenar üçgen demişler. Ben şuraya hemen x değerlerini koyayım. AB ve AC birbirine eşit demiş. B ve ED birbirine eşit demiş. Bizden alfa istemiş. Arkadaşlar x değerlerini koyduğumda daha önce sorunun üzerine yazılmış ama ben yine de anlatayım. Burada baktığımızda iki iç açının toplamı üçüncü açının dış açısını verecekti. X artı alfa şuraya eşit. Üzerinden geçelim tekrar. X artı alfa. Benden alfa istiyor. Şimdi arkadaşlar soruda şuraya dikkat etmek lazım. AB AC'ye eşit demiş. AB AC kenarına eşit. Dolayısıyla bu bir ikizkenar üçgen. Taban açıları ne olacak? Eşit olacak. X artı 40 alfa artı x eşit olacak. X artı 40 x artı alfa eşit olacak. X'ler birbirini götürürse alfanın 40 derece olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Bu soruyu da geçiyoruz. Geldik 8. soruya. ABC bir üçgen. ED BC'ye eşit demiş. 50 derece soruda verilmiş. EBC açısı 25 derece demiş. Pardon, ED BC'ye paralel demiş. Arkadaşlar ED BC'ye paralel. Şimdi doğruda açılarda bir kuralımız vardı. Herhangi paralel iki doğru arasındaki şu iki açının toplamı Herhangi paralel iki doğru arasındaki şu iki açının toplamı her zaman 180 derecedir. Yeter ki şu doğrular paralel olsun. Bu soruda o kuralımızı kullanırsak, burası 25 derece. Şuraya da toplam 180 derece olması lazım. Oraya kaç kalır? 155 derece kalır arkadaşlar. 50 demiş, ikizkenar üçgen demiş. 180'den 50'yi çıkardığımda 130. Tabanlar eşit olacağı için 2'ye bölüyorum. 65'er derecede taban açılarına kalıyor. Benden neyi istiyor? X'i istiyor. Bu üçgende bir ikizkenar üçgen. Ben tepe açısını bulursam taban açılarını bulabilirim. Çünkü şurası da x'tir. Şimdi 155, 65 daha ne yapar? 220. Tam açı neydi arkadaşlar? 360 dereceydi. Şu gösterdiğim açı 360 dereceydi. Şurada 220 derecelik bir açı var zaten. Buraya ne kalır? 360'dan 220'yi çıkardığımda 140 derece kalır. Taban açıları birbirine eşit demiştik. 180'den 140'ı çıkardım. 40. 2'ye böldüm. Her bir açı 20 derece oluyor. Benden x'i istiyordu zaten. X de 20 derece. Cevabımız B şıkkı arkadaşlar. Gelelim 9. soruya. ABC bir üçgen demiş. Bir açıortay vermiş. DC ve EC birbirine eşit demiş. AED 20 demiş. Şimdi bu soruları böyle ayrıntılı okuyorum. Bir sebebi var arkadaşlar. Bazen soruda verilenler şekil üzerinde de verilebiliyor. Gördüğünüz gibi 20 derece demiş, burada da 20 demiş. Eşitlik vermiş, burada da vermiş. Ancak öyle sorular oluyor ki biraz önce 7. soruda olduğu gibi şurada öyle bir bilgi veriyor ki onu okumazsanız soruyu çözemiyorsunuz. Dolayısıyla hızlı da olsa şöyle sorulara göz atmakta fayda var arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Sorumuza dönelim. Şimdi burayı x vermiş. Zaten onu istiyor bizden. Şu açıortay olduğu için şunlara y, y diyelim. Şuradaki iki açının toplamı ne olacaktı? Üçüncü açının dış açısına eşitti. Y artı 20. Şurası da y artı 20 olacak. İkizkenar üçgen var. Burası da y artı 20 olur. Benden ne istiyor? X'i istiyor. Şimdi şöyle bir baktığımda ben bu üçgende y ve x'in toplamı üçüncü açının dış açısını verecek. Şu açı kaç derece? 20 burada, y artı 20 de burada. Toplamda y artı 40 derece. Neye eşit bu açı? Y artı x'e eşit arkadaşlar. Y'ler birbirini götürdüğünde x zaten 40 olarak çıkıyor karşımıza. Cevabımız C şıkkı. Gelelim 10. soruya.
Evet arkadaşlar, minik bir kaza atlattık. İlk deneme olduğu için böyle sorunlar olabilir. Şimdi ayarlayabilirsek inşallah devam edeceğiz. Evet, soruya dönelim. Bir üçgen vermiş bize. ABC açısı 80 derece demiş. Yine ikizkenarlar var. İki ayrı yerde birbirine eşit alfa açıları var. Bizden alfa istiyor. Arkadaşlar bir yerden başlayalım. Nereden başlayalım? Şimdi şu üçgen ikizkenar üçgen. EC AE eşit. Ben buraya x dersem, şurası da x olacak. Şimdi x artı alfa şu açıyı veriyor mu? Veriyor. Biraz önce bahsettik sebebi. Bu da bir ikizkenar üçgen. Şurası da x artı alfa olacak. Ben baktığımda alfa artı 80'in 2 alfa artı x'e eşit olduğunu görüyorum. Değil mi? Alfa artı 80, 2 alfa artı x. Buradan bir eşitlik kurarsam alfa artı 80, 2 alfa artı x. Dolayısıyla 80 neye eşit oluyor arkadaşlar? Buradan alfayı karşıya atarsam bir alfayı götürür. Alfa artı x'e eşit oluyor. Peki. Şu an henüz göremedim. Evet. Bir de şunu deneyelim. 2x'in toplamı şurayı verecek. Şurayı 2x dediğimde 3x artı 2 alfanın da 180 derece olduğunu görüyorum. 3x artı 2 alfanın da 180 derece olduğunu görüyorum. Alfa artı x 80'di. Ben şuradan, yani şurayı 2x artı 2 alfa artı x diye yazarsam, tekrar 180'e eşitlersem, alfa artı x'in 80 olduğunu biliyordum. 2 alfa artı 2x ne yapar? 160 yapar. Dolayısıyla x'e kaç